evrende tanık olduğumuz en büyük radyo enerjisi patlamaları arasında yer alıyorlar. Güneşe baktığımızda onun tüm güneş sistemimize yaydığı muazzam gücü ve enerjiyi hatırlarız. Güneşimizi yenebilecek bir şey düşünmek zor. Ancak kendi yıldızımızın ötesinde en kudretli güneş devlerini bile küçük gösteren kozmik bir harika yatıyor. Betelgeuse. Devasa çapı, düzensiz titreşimleri ve öngörülemeyen davranışlarıyla Betelgeuse, kolayca açıklanamayan bir yıldız olup, bilim insanlarını gücü ve potansiyeli karşısında hayran bırakıyor. Ancak bu muhteşem yıldızı incelerken korkutucu bir şeye rastladılar. James Webb Teleskobu'nun ne bulduğunu ve bunun her şeyi nasıl değiştirebileceğini daha derinlemesine incelemek için bize katılın. Çoğu insan bilmese de aslında gökyüzünde Betelgeuse'u görebilirsiniz. Kuzey yarımkürede kış aylarında gece gökyüzüne bakıyorsanız onu kaçırmanız imkansız. Sadece Orion takım yıldızına bir göz atın ve onu, takım yıldızın dikdörtgen şeklinin sol üst köşesini işaretleyen kırmızımsı turuncu yıldız olarak göreceksiniz. Gece gökyüzündeki en büyük ve en parlak yıldızlardan biridir. Bu yüzden gözden kaçırmak zordur. Ama eğer gerçekten fark ettiyseniz, yıldızın aslında sabit kalmadığını bilirsiniz. Zirvedeyken en parlak yıldızlardan biri olmasına rağmen bazen parlaklığından biraz kaybeder. Bu sadece bir tesadüf değil. Bize buradan sadece başka bir yıldız gibi görünse de aslında öyle değil. Her şeyden önce bizden altı yüz kırk ışık yılından daha uzakta. Bu ilk bakışta çok gibi görünmeyebilir ama bu devasa bir mesafe. Aslında ışık hızında seyahat etseydiniz ki maalesef edemiyoruz, Betelgeuse'a ulaşmanız yine de altı yüz kırk yıldan fazla sürerdi. Ve oraya bir uzay aracıyla gitmek isteseydiniz, en hızlı olanlarımız bile oraya ulaşmak için on iki milyon yıldan fazla zamana ihtiyaç duyardı. Bu, dünyadaki insan uygarlığının tüm tarihinden daha uzun bir süre. Ancak ışığın sürekli değişmesinin nedeni mesafe değil. Betelgeuse, titreşen kırmızı süperdev olarak adlandırdığımız bir yıldızdır. Bu da temel olarak genişleyen ve büzülen yaşlı, büyük bir yıldız olduğu anlamına gelir ve bunu yaptığında gece gökyüzünde daha parlak veya daha sönük olabilir. Parlaklıktaki değişiklikler onlardan yüzlerce güne kadar uzun bir süre boyunca gerçekleşebilir. Daha da çılgınca olanı, Betelgeuse'un parlaklığının neredeyse artı sıfır virgül beşten sıfır büyüklüğüne kadar değişebilmesidir. Bu oldukça geniş bir aralık. Bu değişiklikler en kısası yüz seksen beş gün ve en uzunu iki bin üç yüz otuz beş gün olan döngüler halinde gerçekleşir. Bazen Betelgeuse gerçekten sönükleşebilir. Buna V-bandı büyüklüğü diyoruz ve Şubat iki bin yirmi birde bir süredir en düşük V-bandı büyüklüğüne sahip olduğu bildirildi. Bu da artı bin altı yüz on dört büyüklüğündeydi. Bu hala oldukça parlak, ancak Betelgeuse'dan görmeye alıştığımızdan kesinlikle daha sönük. Ancak bilindiği tek şey parlaklığı değil.
Betelgeuse'un kendine özgü kırmızımsı rengi yaklaşık üç bin beş yüz Kelvin olan serin yüzey sıcaklığından kaynaklanmaktadır. Bu da Güneşimizin beş bin beş yüz Kelvinlik yüzey sıcaklığından çok daha soğuktur. Bu, daha düşük sıcaklık aynı zamanda Betelgeuse'un birim yüzey alanı başına Güneş'ten çok daha az enerji yaydığı anlamına gelir. Bu yüzden bildiğimiz en büyük yıldızlardan biri olmasına rağmen çok daha sönük görünür. Sanki boyutunu göstermeye ihtiyaç duymayan ve alçak gönüllü olmaktan mutlu olan bir dev gibidir. Ama Betelgeuse'un rahat doğasının sizi aldatmasına izin vermeyin. O hala güneşimizden yaklaşık yirmi kat daha kütleli bir süperdev yıldızdır. Yıldızın bu kadar iyi incelenmesinin bir nedeni de budur. Betelgeuse, yüzyıllardır gece gökyüzünde belirgin bir nesne olmuştur. İlk olarak Antik Yunan gökbilimci Batlamyus tarafından tanımlandı ve Arapça adı Orion'un koltuk altı anlamına gelir. Adlandırıldığı zamanlarda hakkında bilinebilecekler sınırlı olsa da modern teleskoplar araştırmacıların bu fenomeni daha ayrıntılı incelemesine olanak sağlamıştır. Gökbilimciler, Betelgeuse tarafından yayılan ışığı analiz ederek boyut, sıcaklık ve bileşim gibi birçok özelliğini belirleyebildiler. Hubble Uzay Teleskobu, Betelgeuse'un yüzeyinin ayrıntılı görüntülerini sağlayarak karmaşık gaz ve toz desenlerini ortaya çıkardı. Bu gözlemler araştırmacıların yıldızın davranış modellerini oluşturmasına ve gelecekteki evrimini tahmin etmesine olanak tanıdı. Betelgeuse ayrıca Şili'deki son teknoloji bir gözlemevi olan Atacama Büyük Milimetre Milimetre altı dizisi kullanılarak da incelenmiştir. ALMA, Betelgeuse'un yüzeyinin yüksek çözünürlüklü görüntülerini sağlayarak yıldızın yapısı ve davranışı hakkında yeni ayrıntılar ortaya çıkardı. ALMA kullanılarak yapılan en heyecan verici keşiflerden biri, yıldızın yüzeyinden uzanan devasa bir gaz bulutunun varlığıdır. Betelgeuse'un titreşimlerinden kaynaklandığı düşünülen bu bulut, yıldızın olağan dışı davranışını ve sürekli nasıl değiştiğini açıklamaya yardımcı olabilir. Betelgeuse'un titreşimleri, sıcak gazın yükselip daha soğuk gazın battığı konveksiyon adı verilen bir süreçten kaynaklanır. Bu hareket, yıldızın atmosferinde dalgalar yaratarak genişlemesine ve büzülmesine neden olur. Hubble Uzay Teleskobu ile Betelgeuse'un yüzeyinin ayrıntılı görüntülerini elde ettik. Bu da karmaşık gaz ve toz desenlerini ortaya çıkardı. Bu gözlemler, araştırmacıların yıldızın davranış modellerini oluşturarak gelecekte nasıl davranabileceğini anlamalarına yardımcı oldu. Betelgeuse'un yüzeyi aynı zamanda yıldız lekeleri veya manyetik lekeler olarak da bilinen karanlık noktalarla kaplıdır.
Bunlar yıldız yüzeyinde manyetik alanın özellikle güçlü olduğu bölgelerdir. Bu bölgeler, manyetik alanın sıcak gazın yıldızın iç kısmından yüzeyine akışını engellemesi nedeniyle çevredeki gazdan daha soğuktur. Bu, lekelerin çevredeki gazdan daha karanlık görünmesini sağlayan bir tür soğutma etkisi yaratır. Betelgeuse'daki manyetik alanın, Güneş'teki manyetik alandan birkaç bin kat daha güçlü olduğuna inanılıyor. Bu güçlü manyetik alan, yıldızın yüzeyindeki gazın döngüler veya yaylar halinde hapsolmasına neden olarak, karanlık noktalar olarak görülebilen yoğun manyetik aktivite bölgeleri oluşturur. Yıldız lekelerinin varlığı sadece Betelgeuse'a özgü değildir. Kendi güneşimiz de dahil olmak üzere birçok yıldızda bulunur. Ancak Betelgeuse'daki yıldız lekeleri, Güneş'tekilerden çok daha büyük ve daha çok sayıda oldukları için özellikle ilginçtir. Betelgeuse'daki lekeler dünyanın birkaç katı büyüklüğünde olabilir ve yıldız yüzeyinin yüzde yirmisine kadarını kaplayabilir. Yıldız lekelerinin varlığı, bir yıldızın parlaklığını da etkileyebilir ve zamanla değişmesine neden olabilir. Bunun nedeni, lekelerin daha soğuk olması ve dolayısıyla çevredeki gazdan daha az ışık yaymasıdır. Yıldız döndükçe lekeler görüş alanına girip çıkar ve bu da yıldızın genel parlaklığının dalgalanmasına neden olur. Betelgeuse örneğinde yıldızın titreşimleri de parlaklık değişimlerinde rol oynar. Yıldız genişleyip büzüldükçe lekeler görüş alanına girip çıkarak yıldızın değişkenliğine daha da katkıda bulunur. En çılgınca şeylerden biri, Betelgeuse'un düşündüğünüz kadar türünün tek örneği olmamasıdır. Tam olarak onun gibi çok fazla yıldız olmayabilir. Ancak bazı benzerlikleri paylaşan ve bir o kadar da büyüleyici olan bazıları var. Betelgeuse'un kozmik kuzenlerinden biri, Akrep takım yıldızında bulunan bir kırmızı süperdev olan Antares'tir. Antares değişken bir yıldızdır. Yani zamanla parlaklığı değişir. Betelgeuse gibi, Antares de Güneş'ten yaklaşık on iki kat daha kütleli ve yarıçapı Güneş'in yaklaşık yedi yüz katı daha büyüktür. Yani Antares'in de gösterişsiz bir çiçek olmadığını söylemek yanlış olmaz. Betelgeuse ile sık sık karşılaştırılan bir başka yıldız da, Sefe takım yıldızında bulunan ve Garnet yıldızı olarak da bilinen Mu Cephei'dir. Mu Cephei, evrendeki bilinen en büyük yıldızlardan biridir ve yarıçapı Güneş'in yaklaşık bin altı yüz elli katı daha büyüktür. Betelgeuse ve Antares gibi, Mu Cephei de değişken bir yıldızdır ve Samanyolu galaksisindeki en parlak yıldızlardan biridir. Betelgeuse, kendi yolunda benzersiz olsa da bu yıldızlar da kendi başlarına eşit derecede ilgi çekicidir. Her yıldızın kendine özgü özellikleri ve onu farklı kılan karakteristikleri vardır ve hepsini incelemek ve farklılıklarını karşılaştırmak büyüleyicidir.
Farkı açıklamak için hepimizin hakkında çok şey bildiği bir karşılaştırma noktası olarak Güneşimizi kullanacağız. Betelgeuse, Antares ve Mu Cephei hepsi kırmızı süperdev yıldızlar olsalar da, her birinin onları birbirinden ayıran kendi benzersiz özellikleri ve karakteristikleri vardır. Üç yıldız arasındaki temel farklardan biri boyutlarıdır. Örneğin, Betelgeuse'un yarıçapı Güneş'in yaklaşık bin katıdır. Antares'in yarıçapı ise Güneş'in yaklaşık yedi yüz katıdır. Mu Cephei ise daha da büyüktür ve yarıçapı Güneş'in yaklaşık bin altı yüz elli katıdır. Üç yıldız arasındaki bir diğer fark da parlaklıklarıdır. Betelgeuse, gece gökyüzündeki en parlak yıldızlardan biridir ve görünür büyüklüğü sıfır nokta sıfır ile bir nokta üç arasında değişir. Antares de genel olarak aynı aralıkta dalgalanır. Ancak bazen biraz daha parlak olabilir. Mu Cephei ise çok daha parlaktır ve görünür büyüklüğü üç nokta dört ile beş nokta bir arasında değişir. Yıldızlar kütlelerinde de farklılık gösterir. Betelgeuse'un kütlesinin Güneş'in yaklaşık on bir katı olduğu tahmin edilirken, Antares'in kütlesinin Güneş'in yaklaşık on iki katı olduğu düşünülüyor. Bu da onları yaklaşık aynı boyut ve parlaklıkta yapıyor. Ancak Mu Cephei, Güneş'in yaklaşık yirmi katı olduğu tahmin edilen bir kütleyle çok daha kütlelidir. Son olarak, her yıldızın kendine özgü özellikleri ve davranışları vardır. Betelgeuse, videonun başlarında da tartıştığımız gibi, parlaklığının zamanla değişmesine neden olan titreşimleriyle bilinir. Antares ise, olağan dışı davranışını açıklamaya yardımcı olabilecek devasa bir gaz ve toz bulutuyla çevrilidir. Teknik olarak Betelgeuse'dan daha parlak olmasına rağmen, etrafındaki toz ve bulutlar onun o kadar parlak görünmesini engeller. Bu arada Mu Cephei, onu galaksideki en parlak yıldızlardan biri yapan aşırı parlaklığıyla bilinir. Ancak Betelgeuse kadar değişken değildir. Bahsettiğimiz titreşimler, renk ve yıldızın genel davranışı gibi tüm bu şeylerin sonunda tek bir anlama geldiğini görüyorsunuz. Bir süpernova yaklaşıyor ve çok yakında olabilir. İlk duyduğunuzda bir süpernova görkemli gelebilir ve bir bakıma öyledir de. Ama gerçekten anlamaya başladığınızda korkutucudur. Süpernovalar, belirli türdeki yıldızların ömürlerinin sonuna geldiklerinde meydana gelen inanılmaz derecede güçlü patlamalardır. Bu patlamalar, evrendeki en parlak ve en enerjik olaylardan bazılarını yaratarak büyük miktarda enerji açığa çıkarır. İki ana süpernova türü vardır. Tip bir ve tip iki. Tip bir süpernovalar, düşük kütleli bir yıldızın yoğun kalıntısı olan bir beyaz cüce yıldızın, kritik bir kütleye ulaşana kadar bir yoldaş yıldızdan madde biriktirmesiyle meydana gelir. Bu, yıldızın patlamasına neden olan kontrolsüz bir nükleer füzyon reaksiyonunu tetikler.
Yıldız her zaman ödünç alınmış bir zamanda yaşar ve patladığında büyük bir kargaşaya neden olur. Ancak tip iki ile olanlarla karşılaştırıldığında hiçbir şeydir. Tip iki süpernovalar, yüksek kütleli bir yıldızın yakıtı bittiğinde ve yapısını destekleyen nükleer reaksiyonları artık üretemediğinde meydana gelir. Bu, yıldızın kendi içine çökmesine ve ardından büyük bir patlamayla geri sıçramasına neden olur. Bir süpernova meydana geldiğinde ışık, ısı ve radyasyon şeklinde muazzam miktarda enerji açığa çıkarır ve yolundaki her şeyi beraberinde götürür. Patlama o kadar parlak olabilir ki, yıldızın bulunduğu tüm galaksiyi gölgede bırakır. Ancak bu parlaklık geçicidir ve süpernova sonunda zamanla, genellikle birkaç hafta veya en fazla birkaç ay içinde söner. Bir süpernovanın patlaması aynı zamanda demir, nikel ve altın gibi birçok ağır element yaratır. Bu elementler, patlamanın yoğun ısısı ve basıncı sırasında meydana gelen nükleosentez süreciyle yaratılır. Tüm elementler daha sonra uzaya dağılır ve burada gelecek nesil yıldızlara ve gezegenlere dahil edilebilirler. Yani bir nevi, bir yıldız gelecekteki yıldızlara yer açmak için ölür. Ancak bu sadece elementleri geride bırakmakla kalmaz. Çünkü hepimiz bir yıldızın doğması için çok şey gerektiğini biliyoruz. Bir süpernovadan gelen şok dalgası aslında yeni yıldızların oluşumunu tetikleyebilir ve hatta yakındaki gaz ve toz bulutlarını gezegenlerin oluşumunu tetikleyecek kadar sıkıştırabilir. Süpernovalar, diğer yöntemlerle ölçülemeyecek kadar uzaktaki galaksilere olan mesafeyi ölçmenin bir yolunu sağladıkları için kozmoloji için de önemlidir. Bunun nedeni, süpernovaların tutarlı bir tepe parlaklığına sahip olmasıdır. Bu da gökbilimcilerin onları mesafeleri ölçmek için standart mumlar olarak kullanmalarına olanak tanır. Süpernovalar aynı zamanda özellikle güzeldir. Patlamanın yarattığı genişleyen gaz ve toz bulutu, süpernova türüne ve bulunduğu ortama bağlı olarak çeşitli şekil ve renkler alabilir. Ama mesele şu ki, görsel olarak çekici olsalar da inanılmaz derecede tehlikelidirler. Süpernovaların başlıca tehlikelerinden biri, yüksek enerjili radyasyonun salınmasıdır. Bir süpernova meydana geldiğinde, Güneşimizin tüm ömrü boyunca yaydığı enerjiden binlerce kat daha güçlü olabilen bir gama ışını radyasyonu patlaması salar. Bu radyasyon dünyadaki yaşam için ölümcül olabilir. O kadar güçlüdür ki, D N A'yı ve diğer biyolojik molekülleri kelimenin tam anlamıyla hasara uğratabilir ve bildiğimiz şekliyle yaşamın yapı taşlarını parçalayabilir. Ayrıca büyük bir patlama dalgası potansiyeli de vardır. Bir süpernova patladığında, uzayda inanılmaz hızlarda seyahat edebilen ve potansiyel olarak yolundaki diğer nesnelerle çarpışabilen bir şok dalgası yaratır. Yeni yıldızların ve gezegenlerin doğmasına yol açan aynı dalgalar tam tersini de yapabilir.
Yakınlarda bir süpernova meydana gelseydi, bu patlama dalgası potansiyel olarak dünyanın atmosferine önemli ölçüde zarar verebilir ve hatta kitlesel yok oluşlara neden olabilirdi. Araştırmacılar, Betelgeuse'un ne zaman süpernova olacağı konusunda ikiye bölünmüş durumda. Bazıları bunun hemen olmak üzere olduğunu söylerken, diğerleri on binlerce yıl uzakta olabileceğini iddia ediyor. Ancak kararma seviyesinin şu anki düzeyde olduğu göz önüne alındığında, kozmik olayın istediğimizden çok daha yakın olma ihtimali var. Dünya yıldızdan rahat bir mesafede olsa da, bu tür olaylarda işlerin ne kadar çığırından çıkabileceğini asla bilemezsiniz. Betelgeuse süpernovası dünyayı da beraberinde götürebilir mi? Bu soruyu size iletiyoruz. Aşağıdaki yorumlarda ne düşündüğünüzü bize bildirin. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen bir beğeni bırakın. Bir sonrakinde görüşmek üzere.